Anam.
İlham geldi. Rap yapacağız.
E hadi.
Kalk.
Manyak bir beat buldum diyorum sana. Dinle. Dinle. Brr. Ah.
Güzel. Güzel.
Buraya silah, arkaya silah sesi koy. Yi. Brr. Ah. Bunların hepsini koy. Merso, Gucci, Elsiva, Koton, Audi, Seat, Volkswagen Transporter 2.0 benzinli.
Güzel,
Yeah! Kadınlar yanımda geziyoruz. Para bol.
İyi.
Ne yapacağım? Para bol.
İyi.
Ah! Nazım Hikmet, run! Edebiyat, edebiyat. Tamam abi, sakin olun. Anlamayacak bir şey yok. Gelin benimle. Gel abicim. Aynen. Allah kahretsin!
Oğlum. Bağırma, içeride insanlar uyuyor.
Tamam. Allah kahretsin arkadaşlar. B'ye değil A'ya gideceğiz. <laughs> Babanın kulağını ısırayım Sage. A'ya gideceğiz. <laughs>
Cam. Bağırma.
Arkadaşlar bağırttırmayın, sessiz olacağım biraz. Gece gece millet uyuyor bak, tamam mı? Gelin abi benimle, gel. Gel. Reis karşıya, reis bana değil, ultiyi bana değil. Survivor'a katılayım. Survivor başvuru formu. Ada hayatına alışık mısınız? Evet. 2 sene Kuşadası'na yakın oturdum. Kuşadası'na yakın bunu yazmayayım. Açlığa dayanır mısınız? Açlığa dayanırım. Evet. Anne! 2 gün yemek yapma. Sinirli misiniz? Pamuk gibi, pamuk gibi ananı. Pamuk gibiyim. Pamuk! Yazsana klavyeye ya. Pamuk gibiyim. Sigara kullanıyor musunuz? Hayır. Eklemek istediğiniz not. Acun abi selam. Çoluk çocuk nasıl? Hayırlı bayramlar. Survivor'a gidiyorum anne.
Ne oldu?
Uyu uyu. Tamam baba. Hadi.
Allah canımı alsa da kurtulsam.
Uykum geldi. Ah, yatıyorum yatıyorum. Aynen aynen. Tamam ben şey yapacağım, onu ayarlayacağım birazdan. Çıkar çıkar. Ne oldu? Ne yapıyorsun sen? Oyun oynuyorum. Bak o ağzından çıkanlara dikkat et ha. Tamam tamam. Sen adam olacaksın da göreceğiz ha. Baba oyun oynuyorum. Oğlum sen... Biz sana 2007'de gitar aldık bir tane. Nerede o? Ne gitarı ya? Sen bize demedin mi baba ben müzisyen olacağım diye? Baba 8 yaşında çocuğum ya. Hani? Ne hani? Nerede? Ne nerede? Çalıyor mu gitar? Yo. Anca oyun oyna değil mi? Ha. Ha. Senden adam olacak mı? Olur. Biz görmeyeceğiz ama değil mi? Bilgisayar aldık. Baba Twitch'te yayın açacağım. Yayıncı olacağım dedin. Bu mu? Baba internetin upload'u kötü ya. Bunlar hepsi borç. Yazıyorum. Yazıyorum deftere. Tamam baba. Bak küfür etme, içeride babaannen uyuyor. Gelir seni parça pinçik ederim. Tamam baba tamam. Kapat bilgisayarı, kapat. Yat zıbar. Yarın işe dükkana gideceğim. Şerefsiz it. Allah Allah, sanki bana kendisi pilot ya. İyi geceler.
Ne yapıyorsun abim?
Ya bir video izliyorum.
İyi, durdur bakayım.
Ne oldu?
Biz seni çöpten bulduk.
Ne?
Evet. Bu kadardın. Pet şişe kadar. Tam böyle köpek işiyordu üstüne. Dedim hoş dedim. Ben buldum bir de seni. Ben gerizekalı gibi aldık seni bir de. Dedim ki anne dedim bunu alalım. Salaklık bende. Başka derdimiz yokmuş gibi. Kontrole götürdük seni. Gerizekalı bu dediler. Ha aynen. Aynen. 2 hafta sonra geri bırakacağız seni. Çöplüğün oraya. Yolunu bulabilirsen bir ay daha buradasın. Çöplük nerede o? Şehir dışında bir çöplük. Onu söyleyemiyoruz maalesef. Bir de bunda şeytan tüyü var dediler. Yatağının altından canavar falan çıkarsa böyle hiç şaşırma yani. Tamam. Ağlama, niye ağlıyorsun ya? Aa, manyak bu da. Ağlıyor bu.
Mertcan.
Efendim?
Şu e-okula gir bakayım.
E-okula mı gireyim?
Gir gir.
Allah'ım tam da şu an canımı al.
Sosyal bilgiler 5. Güzel, aferin. Matematik 3.
Ne oldu?
Din kültürü 2. Tövbe yarabbim.
Ne?
Oğlum bu dersler... Hı?
Dövecek mi?
Yok, evlat dövülmez. Şu Metin eniştenin sanayisi vardı, ben bir
Tamam baba, döv döv, sanayiye verme. Ayağınıza taş değmesin. Hadi bakayım.
Sayın başladı.
Arda! Bismillahirrahmanirrahim.
Başarılar Türkiye. Dortmund'da maç başladı.
Bizim teknik direktör Fatih Terim değil. Bu kim ya?
Orkun geldi.
Önüne!
Topu Kenan'dan şimdi.
Önüne! Allah!
Pas.
Wow!
Kenan ceza sahasında.
Vur!
Kenan vurdu. Kaleci Mamardashvili.
Dışarıdan vursan gol olacak ya.
Ferdi yaptı ortayı. Savunmada müdahale.
Gol! Vur!
Topu kazandı kazandı.
Vur!
Kaan Arda kaleye baktı.
Gol!
Süper gol! Süper gol! Harika! Maç bitti.
Maç bitti.
Geldim, önden git. Ne yapıyorsun? Şşş. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Oyun oynuyorum arkadaşlarla.
Kapı niye kapalı?
Ses gelmesin diye.
Bu kapı kapanmayacak.
Niye, ne oldu bir anda ya?
Benim evim. Kapının kapandığını görmeyeceğim abi daha. Allah Allah, manyak mıdır nedir? Öf be, sıcak oldu zaten de kapı açık kalsın. Cık, yandık burada içeride, piştik. Allah rahatlık versin. <clears throat>
Mertcan. Ne oldu?
Sen bu şeye, ne bu şey, Amerika bileti vardı.
Ne bileti ya?
Ne?
O green card'ı diyorsun sen.
Ha o işte. O yayınlanmış, haberlerde çıktı. Bak bakayım bir kazandın mı kazanmadın mı, ne oldu?
İyi de ben bunun kodunu şeyini bilmiyorum ki ya. Nereye koydum ki ben onu?
Neyin şifresini kaybettin ya?
Dur bir dakika bakayım.
TC kimlik yaz.
Ha, TC kimlik numaram.
Şey yaz. Doğum tarihini falan yaz.
Doğum tarihim. Aynen.
Ne sorumsuz köpeksin sen.
Amerika veriyor kodu, ben koymuyorum ki ya. Her fırsatta bana bandırmayı nasıl beceriyorsun be baba sen? Evet, burada buldum. Hadi lan.
Çıkmadı mı?
Çıkmamış.
Geri zekalısın çünkü.
Ben yaptım.
Üniversite sınavında da geri zekalıydın.
Ha, Amerika'ya almamaları sebebi benim yani.
Sorumluluk bilmez, iş bilmez, mesleği yok, askere gitmemiş, oyun oynuyor, green card bekliyor. Al green card. Çıktı bak, yeşil. Al. Az çalışsaydın sınava bari.
Amerika'ya giremiyorsan ben giremiyorum. Çünkü sen her gün Manhattan'dasın baba.
Her gün bana New Jersey Empire State. Oh my god. Oh my god. Al Ryan Gosling.
There's still some left if you're interested.
Mertcan. Şuradan iki tane ekmek al gel hadi.
Baba ben dışarıdan geldim ya.
Ee?
E arayıp söyleyin.
Kaçta geleceğim belli mi beyefendi? Kalk ekmek al gel ya.
Allah Allah. Tamam. Şey ya, akşam akşam.
İnerken çöpleri attın mı?
Bana böyle bir bilgi verilmedi.
Tamam hadi git at onları.
Çöpleri hazırlayıp kapının önüne koysaydınız ben inerken görür atardım onları.
Sen bana cevap mı veriyorsun?
He.
Kalk lan.
Estağfurullah babacığım, atarız tabii ki, sıkıntı yok.
Hayret bir şey ya.
İşte her yerim ağrıdı ya.
Bana şu aşağıdan bir paket sigara alıver. Cüzdanım nerede benim ya? Beni mi döveceksin lan? Ne lan bu hareketler deli deli?
Başka alınacak da bir şey varsa inerken söyleyin. Ben de gideyim şey yapayım, alayım. Marketten falan lazım bir şey varsa. Şimdi gideceğim ya şimdi. Üçüncü kez. Alayım.
İyi hadi git. Al.
Ben hemen çıkıyorum baba.
İt herif.
Kürdan var mı? Kürdan da alayım gelirken.
Mertcan.
Efendim baba.
Sen dün arabayı mı aldın?
Evet.
Kime sordun?
Annem izin verdi.
Annen izin verdi.
Annem git dedi.
Biz eşek başıyız çünkü.
Baba estağfurullah.
Sen annene sorarsın bundan sonra her şey, tamam mı? Biz burada iskele babasıyız. Burada eşek olsun.
Ya baba.
Konuşma. Bundan sonra evin direği de annen, tamam mı? Bana da bir şey sormuyorsun.
Ya baba.
Bundan sonra benimle muhatap olma. Ne yapıyorsan annenle yaparsın. Ben bilirim ama ben ceketimi alıp çıkmayı da bilirim.
Babacım.
Allah benim canımı alsa da kurtulsanız ya, değil mi?
Tövbe tövbe baba, ne biçim konuşuyorsun ya?
Tamam oğlum, bilgisayarını da oyna. Bilgisayarı da annen alıverdi sana. Telefonunu da oyna. Telefonu da annen alıverdi. Sen şimdi git, parayı da annenden istersin. Tamam mı oğlum? Şu gördüğün manzaraya bak. Ben bir şey demiyorum. Hayvan herif.
Allah Allah, sevgilim misin babam mısın ya? Sorun sende değil bende.
Ne diyorsun lan? Kalbimi çok kırdın.
Ya tamam baba, elini öpeyim baba.